Merhaba arkadaşlar, videokuzen'e hoş geldiniz. Bugün sizden gelen yorumları okuyacağız.
Sizden gelen yorumları okuyacağız. Caz.
Sanal gerçeklik videosunu açıp kendiniz oynuyorsunuz diye gösteriyorsunuz. Tamam. Dışarı çıksana iki dakika. Şimdi. Oğlum bak. Şimdi bak. Bana Alpan'ı gönderttirtme bak. Ben eğer Alpan'ı gönderirsem, o yüzden sen tamam mı, burada pes et. Alpan'ı gö... Alpan git.
Ya ben gideyim değil mi?
İzlemiş olman lazım. Gördün Alpan sanal gerçekliği uydurma mıymış, gerçek miymiş diye. İlk yorumumuz kötü yorumlar. Şimdi iyi yorumlar da var, onlara da bakacağız.
Türkçeyi de öğrenseydim keşke.
Aynen, biraz da Türkçeni düzelt. Burada benim yorumum var. Bundan sonra cezaları hazırlarken hiç acımayalım. Tamam, normal bir yorum. Altından yorum gelmiş. Artistliğin kime? Memati, arabaları hazırla.
Benim de gitmem lazım galiba.
Özür dilerim, şaka yaptım. Hatta senin abonenim.
Abonemizin bize şaka yapması güzel bir şey.
Evet.
Bir sonraki yoruma geçtik. Abi videoda ismimi bir de adımı söyler misin?
Tamam, ismini ve adını söyleyelim.
İsmini söyleyelim. İsmin Ömer Faruk. Adın da Ömer Faruk.
Ve üç evet daha seni buradan uğurluyoruz.
Oldu mu?
Yani kötü yorum değil, dalga geçmiyoruz. Yani dalga geçmiyoruz. Bayıldım, süpersiniz.
Sıradaki yorum Ağır Mimar abimizden gelmiş.
Aha.
Ahahaha.
D.
D. Çok te çok iyi, tebrik ederim.
Çok iyi. Tebrik ederim. D.
D.
<laughs> Şimdi bu hikaye şöyle, D hikayesi. Alpan.
Ya babam da videoyu izlemişti. Alta yorumlara bakmış. Aa Ömer size video, sizin videonuzda yorum yazmış falan dedi. Ondan sonra babam ha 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 D.
Aha. D.
Çok iyi, tebrik ederim.
Çok iyi. Tebrik ederim.
D.
D. Teşekkürler abi. İleride seninle de videolar çekmeyi isteriz.
Evet. Videoyu izliyorsan İstanbul'da haber, İstanbul'a gelirsen haber verirsin.
Ya bizi çok mutlu etti ya. Çok mutlu olduk bu yorumu görünce. İzlemeden like. Adamsın. Efe Çenet. Merhaba, ben Efe Çenet. Mutlak olan kaderde mutlak olmayan bazı şeyler vardır. İçinize sonsuza dek dehşet saçar ve düşündükçe ruhunuz hastalanır.
İlacı yok mu?
Ne?
Efe bunu sen oku.
Tamam. Abi hayranınım senin. I love Burak Bubini.
B b ne?
Teşekkür ederim. Ben de, ben de seni seviyorum. Çok saçma. Bu ne oğlum?
Ne saçma?
Şimdi Ee, bu yan, yanlış hatırlamıyorsam benim ilginç bilgiler videoma gelmişti.
Tamam. Bir arkadaş da demiş ki bize bence isim nedeniyle izlenmiyorsunuz. Çünkü bunun gibi isimleri küçük çocuklar koyar ve küçük çocuklar YouTube'da izlenmez. Nefesim yetmedi.
Ah.
Ama bu bir görüş demiş.
Tamam, e, şimdi bizim için sizin değerlendirmeleriniz çok önemli.
Görüş.
Şimdi şuna şöyle bir yorum yapabilirim. Biz videokuzen ismini düşündüğümüzde sene iki bin on, değil mi?
Evet, iki bin on.
iki bin onda da çocuk olduğumuza göre e, çocukça bir e, isim oldu, doğru.
iki bin dokuz da olabilir. Çünkü biz böyle şey yapıyorduk.
Alpan'ın laptopunun, aynen.
Sadece direkt videoyu çekiyorduk. E, laptop webcam'le çekiyorduk ama webcam'le çekiyorduk. üç megapiksel kamerayla.
Biz ne filmler çektik ya, film bile çektik o kamerayla.
Onları da biz birleştiremiyorduk. Daha ben o zaman on yaşındaydım. Efe ile Hüseyin de benden iki yaş küçük.
Ben sekiz yaşındaydım, böyle çekiyorduk, arşivliyorduk, hala da duruyor.
Duruyor. Hatta bir tanesi oynatalım mı?
Belki like gelirse paylaşırız, bakarız. Evet arkadaşlar, bu videoda da sizden gelen yorumları okuduk.
Fazla yorum olmadığı için kanalda biraz kısa oldu.
Evet, bu kadar kısa oldu. Ee, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan mutlu.
Mutlaka bir dakika. Bu videonun önemli tarafı mutlaka yorum lazım bize. Her ay hazırlayacağımız bir video bu. Bol bol yorum atarsanız seviniriz.
Evet, umarım. Evet. Vid- tamam.
Söz sende.
<laughs> Evet, videomuzu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, burada değil mi? Kanalımıza abone olmayı, sonraki videolara ve diğer, zaten video çekiyoruz biz, başka bir şey yapmıyoruz ki. <laughs> Diğer tarz videolara kadar kendinize,
İnsan çok akıllı. Çok akıllı.
tamam, ölme. Diğer tarz videolara kadar kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ne yapıyor?